Sanjar gelebilirsen makbule geçer kabul edersen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Şeref verdin.
Hoş bulduk.
Öyle söyleyelim.
Hayırlı bayramlar.
Senin hayırlı bayramlar. Bayramı mübarek olsun. Nice bayramlar inşallah.
Eyvallah.
Seninle ilk defa konuşuyoruz galiba.
İnşallah. Aynen yüz yüze veyahut tamam.
Aynen. Bir şey söyleyeyim müsaadenle. Arkadaşlar sizden rica ediyorum. Lütfen hakarettir, şudur budur katiyen istemiyoruz. Sayfa yöneticimden rica ediyorum.
Kesinlikle.
Hakaret edenlerin sesini alalım abi, sayfadan engelleyelim.
Kesinlikle arkadaşlar, benden gelenler de aynı şekilde.
Allah razı olsun. Dediğim gibi şu an kendisi bizim misafirimiz ve güzel bir ortam, güzel bir şey, hoşuma gitti yani. Ama keşke istek atsaydın. Seni yani o kadar kişinin içinde de aramışım.
Ben yazdım. Aslında ben yatıyordum, tam uyuyordum, böyle bir mesaj geldi bana. <laughs> Tamam söylersin. Ben yatıyordum, mesaj geldi bana işte geçmiş olsun dileklerinin falan beklediğini duydum. Açıkçası yazmak istemiştim de daha önceden hani biliyorsun mevzu falan.
Yok şimdi senden önce bilmiyorum belki sosyal medyada haberin olmuştur. Asi bir iki yanlış kelime kullanmıştı. Biz de
Hiç o olaya da fazla şeyim yok o kadar. Yani bilmiyorum.
yok yok zaten ortada bir şey yok Kaan. Ortada hiçbir şey yok. Kendisiyle de konuştuk zaten, paylaşımı da yapmışız. Onun için kendisiyle bir görüşme yaptım. O ara işte dedim ki dedim hani dedim yani şimdi evet sorunlu olabiliriz, evet birbirimize küs olabiliriz. Rap ayrı bir yerdedir benim gözümde. Ama insani duygular ayrı bir yerdedir.
Tabii. Tabii.
Bak az önce de söyledim. Dedim Sanjar bana yazmasa bile haklıdır. Belki sana söylemişlerdir. Ama dedim yazsaydı insani olarak hani bu arkadaş ailesine kavuşmuş, ailesiyle bir araya gelmiş gibisinden düşünerek geçmiş olsun vatandaş ya da geçmiş olsun arkadaş deseydi güzel olurdu dedim.
Tabii.
Gerçekten seni burada görmek güzel. Şimdi insanlar burada diyecek ki kardeşim siz birbirinize diss attınız.
Evet.
Ben şunu düşünüyorum. Evet birbirimize diss attık. Ama Allah'tır bugün bu bayram günü. Bu da Allah'ın hikmetidir yani. Gerçekten bayram günü senin burada olman. Şimdi bak seni hiç böyle seninle bir kere merhaba demişliğimiz yok. Ne telefonda ne bir şey ama inanmayacak, kimse inanmayacak.
Eyvallah. Eyvallah.
Seni burada gördüğüme sevindim arkadaş.
Eyvallah. Ben de geçen bir yayın yapmıştım.
Bunu sanmıyorum.
İşte tam bu konulara konuştum. Yani şöyle bahsettim olaydan. Bizim tayfamız belli. Yani sen, ben, işte atıyorum örnek veriyorum Arsız, Haylaz. Bu tayfa belli. İşte atıyorum örnek veriyorum Şanışer, Ados, Patron. Yani hepimiz ayrı bir saftayız.
Tabii tabii.
Konu geçirttim. Yani bakıyorum adamlara. Bugün Şanışer dediğin Ados'un klibini çekiyor. Ados'un klibine montaj yapıyor, koloristlik yapıyor.
Evet.
Öbürü onun arkasından iyi şeyler konuşuyor. Biri şarkı çıkartıyor, biri paylaşıyor. Sonra bizim tarafımıza dönüyorum. Elifciğim bir dakika susar mısın kızım?
Bizim tarafımıza dönüyorum. Ya bir yani yanlış anlama, ne senin adına ne kendi adıma ne de birinin adına konuşuyorum. Bir çekememezlik, bir böyle yıllardır bu böyle. Böyle bir dislik, distir, konuşmadır, arkadan konuşmadır. Hep kötü şeyler, sürekli kötü şeyler. Yani bunun beni üzdüğünü ben geçen yayında da söyledim zaten aynı şekilde. Senin dediğin gibi. Yani yaşımız başımız geçmiş.
Evet.
Bilmiyorum bak ben evliyim, çoluğum çocuğum var.
Maşallah.
Ne küfür yemek isterim, ne küfür etmek isterim ki geçmişte olan şeyler. Yani gerçekten ben bir şey diyemiyorum yani.
Aynen.
Çok acı şeyler.
Yo, gerçekten az önce arkadaşlar yazmıştı bu yayın tarihe geçer. Gerçekten bu yayın tarihe geçer. Bunu yine söylüyorum arkadaşlar.
Evet.
Kaan'la disleştiğimiz dönem ve disleştiğimiz dönemden önce dahi bir kere alo deyişimiz yok birbirimize. Yanlış mıyım abi? Yanlış mı?
Aynen ben sadece neden öyle oldu? Şu Sivas'taki tüm rapçilerin bir şey bir şeyden sonra oldu. Yoksa benim kesinlikle bir şahsi bir meselem kesinlikle yoktu zaten seninle.
Yo doğrudur. Şimdi bugün ya bilmiyorum bu nasıl oldu. Ben de bu akşam represyonla görüştük böyle görüntülü.
Hı hı.
Bir represyonla nasıl atıştığımıza şahit olmuşsundur.
Aynen aynen biliyorum.
Sonra şimdi az önce Asi ile yine bir sorun vardı. Onunla görüştük ve şu an seninle konuşuyoruz. Hani çok farklı bir döngü. Gerçekten ben de şunu söyleyeyim arkadaşıma. Cezaevinden çıktığımdan bu yana malumdur. Yayınları biliyorsun. Yayınlarda herkes sorar. Kaan Sancar'la aran nasıl, Sancar'la şu ya da Asi ile falan. Ki hiçbir Allah'ın kulu diyemez ki Efecan o arkadaşlar hakkında yanlış konuşmuş. Bak öncesini söylemiyorum.
Duydum duydum geldi. Evet.
Ha, disleşme dönemini söylemiyorum.
Tabii.
Ama şu cezaevinden çıktığımdan bu yana ve bir lafım var, bilmiyorum hiç denk geldin mi? Biriyle bir sorun yaşamıştım. Dedim ki arkadaşlar ben bugün Sivaslı rapçilere dahi dua eden bir insanım. Allah yollarını açık etsin diyen bir insan.
Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun.
Hani dedim onlara öyle demişken bu insana ne diyeyim? Yani demek istediğim evet yaşanmıştır bir şeyler, evet olmuştur bir şeyler. Ama bugünkü yayın dedikleri gibi tarihe geçer. Benim şu an geçmişi konuşmuyoruz. Allah da çoluğunu çocuğunu bağışlasın. Maşallah sesi de geliyor oradan.
Eyvallah.
İnşallah bir Efecan sever olur.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Allah bağışlasın. O işin esprisi. Rabbim kaderini kötü etmesin. Hani benim şahsi bir sorunum yok.
Kesinlikle aynen. Yani
Evet bir gün olsun. Ama bak şöyle bir durum var. Yani yayınlarda bana bazen böyle böyle sallıyorsunuz. Yani geliyor haberi şimdi Efecan'a böyle sallıyorsunuz bazen. Çok kötü hakaret.
kesinlikle bunu bölüyorum ben. Bundan önce ya 3 ya 4 yayın önce biri senin yayınında işte Allah işini gücünü rast getirsin kelimesini söyledi. Sen benim hakkımda öyle demişsin. Ben onu duyduktan sonra yani bana kim ne diyorsa 1000 katını versin dedim hep yayınlarda. Yani açıp çekmişlerse görebilirsin.
Evet, doğru.
Ben sana gösterebilirim onu. Yine söylüyorum.
Şimdi bak az önce bir şey bak şu an yandan misal müzik dinlerken bugün de biri sordu. Dedi ki dedi abi biri sordu yani böyle sorular var dedi Sancar'ın son parçanı nasıl buluyorsun?
Yalan konuşmak bak bir rapçi derse ki ben falanı dinlemiyorum yalandır zaten.
Tabii tabii bakar illa ki.
Ben senin son zaman hani çıktığımdan bu yana sizin yapmış olduğunuz bütün parçaları dedim ki beğendim.
Eyvallah.
Biri hariç dedim.
Eyvallah.
Yalan yok. Bu benim kendi eleştirimdi.
Hiçbir hariç.
Aynen dedim hani çoğu hepsini tuttum. Hepsi güzeldi dedim. Yani sağlamdı, kaliteliydi. Yalnız dedim biri hariç. Bu da normal olarak bir eleştiriydi.
Tabii kesinlikle.
Evet. Benden yayınlarda toplum karşısında gerçekten insanlar hakkında hakaretimsi, hakaret gibi bir kelime çıkmaz. Bundan yana da şüphen olmasın dediğin gibi sen de hani sen de ben de ha ben evli olmasam dahi yaşımızı başımıza almış insanlarız.
Tabii tabii kesinlikle.
Bugün kalkıp 2011'deki 2014'teki gibi birbirimize kelime yaparsak hiç doğru bir şey değil.
Tabii. Aynen iş bu sefer daha değişik şeylere gider.
Hani doğru değil ha şimdi bak bugün senin çocuğun orada biliyor musun? Bak arkanda yüzünü görmüyoruz Allah bağışlasın. Bugün onu görsek şimdi işin gerçeği yani kalkıp onu öpeceğiz.
Tabii tabii kesinlikle.
Sarılacağız. Yani amca diyeceğiz, amcana gel diyeceğiz ya da dayına gel diyeceğiz. Misal yani böyle bir durum varken kalkıp birbirimize kelime yapmak kardeşim bu ne perhiz bu ne lahana turşusu misali oluyor.
Yani dostluk, kardeşlikten açıldı. Ben burada kesinlikle lafını bölüyorum ve güzelce beni hem senin hem de şu andaki senin yayınındaki kitleni dikkatini çekerek, dikkatlerini çekerek bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
Tabii baş göz üstüne.
Ben Türk'üm. Çoğunlukla bu yayını izleyen tüm kardeşlerim büyük ihtimal zaten senin kitlen Kürt kitledir büyük ihtimal. Buradan ben açıklıyorum.
Doğru, genelde doğru.
Evet, ben açıklıyorum buradan arkadaşlar. Hiçbir zaman, hiçbir şekilde, hiçbir yıllar boyunca, hiçbir videoda, müzikte, kayıtta, ses kaydında kesinlikle benim şahsi olarak benim ismimden, benim dilimden, benim ağzımdan Kürtlere bir kötü bir şey söylediğimi kanıtlayamazlar kimse. Bunu hiç düşündün mü? Bilmiyorum sen. İnandın mı veyahut demişler.
Yo ben hiç düşünmedim. İlk defa senden duyuyorum. Vallahi.
Bu laf çok dönüyor. Bu laf çok dönüyor. Ben sana burada söyleyeyim onu. Bu laf aşırı dönüyor. Yani yorumlarda falan görüyorum işte Sanjar sen Kürtlere küfür etmişsin, sen ayrımcılık yapıyorsun, sen ne bileyim neydi onun adı? Bir şey oluyordu ya, ırkçılık yapıyorsun. Heh, evet, kelimeyi getiremedim.
Ha, ya.
Irkçılık yapıyorsun. Yani arkadaşlar bakın ben 3-4 kere şarkılarımda bahsettim. Ben hem Türk'üm, hem Çerez'im, hem Arap'ım, hem Kürt'üm. İşte efendime söyleyeyim hem Azeriyim. Kesinlikle bunu ben buradan açıklıyorum arkadaşlar. Şahsi bir memleketle, bir ırkla, bir dinle, bir veyahut bir inançla, bir mezheple kesinlikle düşmanlığım yok arkadaşlar benim.
Eyvallah.
Eğer var diyorsan var diyen adam çıkarsın. Yani videosunu gel kardeş senin ağzından ben bunu duydum diyen adam çıkarsın. O zaman başım helaldir yani. Bunu ben buradan açıklayayım.
Yo, doğru.
Ama sen onu nasıl duymadın, ben hayret ettim yani.
Eyvallah, bir saygı duyuyorum. Yok vallahi duymadım. Bak misal Sanjar senin için şunu söyledi, bunu söyledi. Her şeyi duydum. Bunu ilk defa duyuyorum.
Ya yıllardır aşırı ben linçleniyorum bu konuda.
Duysaydım söylerdim. Evet.
Yani biri çıkarttı bu lafı. Kim çıkarttı onu da bilmiyorum.
Bak şimdi Sanjar, Kaan ya da Sanjar ikisi de aynı.
Kaan, sen Kaan de.
Ben sana şimdi bak şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Bu büyüklenme değil. Yanlış anlama. Dediğim gibi sen burada misafirimizsin ve biz misafirimize daima hizmet eden insanlarız.
Eyvallah.
Buna inan. Bak insanlar da burada duyuyor. Hani nasıl söyleyeyim sana? Unuttum söyleyeceğimi vallahi.
Ben de unutuyorum bazen. Sıkıntı yok.
Konumuz dağıldı aslında. En son neredeydik abi?
Irkçılık. Benim dediğim şeyler. Demediğim şeyler daha doğru.
Aynen. Yok, ben senin şey parçanı hatırlıyorum. Benim çok Kürt arkadaşım var mı diye bir sözün vardı.
Valla ben bile unuttum. O kadar çok parçamız var ki.
Ha böyle Kürt dostlarım mı, Kürt dostlarım mı, Kürt arkadaşlarım mı?
Evet öyle bir parça. Evet.
Şimdi bugün represyonla konuşurken şunu söyledik.
Evet öyle bir sözüm var.
Adam diyor ki Türk bayrağı. Doğru mu?
Eyvallah.
Bak ben de buradan açıklıyorum. Şu an sabahın körü 580-585 kişi var. Kardeşim sadece bayrağı Türkiye indirgeyemezsin.
Tabii ki.
Biz de bu vatandayız değil mi? Biz de bu toprak Diyarbakır.
Evet. Evet.
Bugün burada da polis var abi. Sokağa çıkma yasağı var. Örneğin. Yani devlet her yerde.
Tabii her taraf Türkiye'nin bölgesi. Her taraf ya hepimizin bölgesi oralar.
Heh, aynen. Heh. Ben de diyorum ki kardeşim sadece yani adam sizi senin için söyleyeyim. Adam diyor ki bayrak bizim ya bayrak sizin de siz kimsiniz örneğin.
Aynen.
E böyle yapınca sen zaten bizi dışarı atıyorsun.
O konuyu ben biliyorum. O konuyu kendim olsam nasıl olsam biliyorum.
Hani bunu senin için demiyorum ha bunu genel olarak konuşuyorum.
Evet, genel olarak.
Kardeşim bugün Diyarbakır'da bir sürü resmi kurum var ve her yerde bayrak dalgalanıyor.
Aynen.
Bir tane Allah'ın kulu çıkıp o bayrağı oradan yakmıyor, aşağıya atmıyor. Ama ne yapıyor? Şöyle bir şey, misal Çukur dizisi konumuz dağılacak ama kusura bakmayın. Çukur dizisinde geçen bir açıklama yaptım. Yani araştırırsanız sen de diğer arkadaşlar da görür. Ben o diziyi protesto ediyorum abi, sevmiyorum. Sebebi şu.
Merak ettim.
Evet anlatayım. Benimki gerçekten sağlam bir şey yani. Öyle boşuna değil. Hani ben ilk dinledim abi, rapçiler var şimdi. Ulan dedim cezaevindeyim. Hani rapçi var ya dedim gideyim dinleyeyim, rap müziği özlemişiz abi. Çünkü televizyonda rap müzik veren kanal yok ki.
Aynen. Aynen öyle.
Neyse gittim. 1, 2, 3, 4 derken 11. bölüm. Bak 11. bölüm mıh gibi aklımda tutmuşum. 11. bölümde şu yamacın adamın adı genç vardı ya, yamaçın yanında bir genç vardı.
Kemal mi?
Meke, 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 Meke.
Hangisi? Evet. Hı.
Değil mi? Meke'ydi yanlış hatırlamıyorum.
Meke var aynen.
Meke'yi Vartolu'yu araştırması için Muş'a gönderiyor. Diyor git bak bu Vartolu kimdir?
Evet.
Neyse gidiyor araştırıyor, istihbaratı topluyor. Tık Ağrı Doğu Beyazıt'ta yakalanıyor. Vartolu'nun adamları onu yakalıyor ve şu kelimeyi söylüyor. Diyor ki hiç insan görmediniz mi davarlar? Bak abi şimdi burada çok böyle derin bir şey var.
90'lı yıllarda Batı coğrafyasının, hani Türk Kürt demiyorum ha bak, Batı coğrafyasının Doğu coğrafyasına ettiği lafları söylüyordu. Bunları 90'lı yıllarda büyüklerimiz görmüş.
Anladım.
Şimdi bu gibi ayrımlara gerek yok. Evet, bazen insan yanlış kelimeler edebilir. Bazen insan ettiği kelimelerin altında kalabilir. Ama işte ayrımcılık yapmanın manası yok. Bak bugün burada konuşuyoruz.
Tabii.
Ne güzel adam gibi konuşuyoruz. Ben öyle düşünüyorum yani. Birbirimize ne hakaret.
Evet.
Bak yani piyasa gördü, birbirimize dünyanın lafını ettik. Ama bugün baktığın zaman ne benim sana karşı bu yayınlar saygısızlığım var.
Ya olabilir. Olabilir. Ben mesela 2-3 yaş küçük bir insanım. O zaman ben o zamanlar 17-18 yaşındaydım. Şimdiki 17-18 yaşındaki çocukların ne yaptığını hiç konuşmayalım istersen.
Aynen. Aynen, aynen.
Şu anki değil mi?
Doğru.
Yani o zaman sen de taş çatlasın belki de 21, 20 civarları. Ben 17 iken falan 22 o civarlar.
Aynen doğrudur. Doğrudur.
Yani olabilir bu, ne bileyim bir şey olabilir yani, açıklamasını tam olarak yapamıyorum.
Ve ben anlıyorum. Ben anlıyorum. Dediğin evet, karşılıklı olarak bir şeyler yapıldı. Ben yine söylüyorum burada senin tarafından gelenlere de bizim tarafımızda olanlara da Allah daima yolunu bahtını açık etsin. Senin parçan yine çıktığı zaman ben dinleyeceğim.
Eyvallah.
Çünkü abicim biz YouTube'un içindeyiz. Kim derse ki ben dinlemiyorum zaten yalan konuşuyor.
Tabii tabii kesinlikle düşmanın dostunu fark et.
Ha. Senin parçan çıktığı zaman ben yine dinleyeceğim. Yarın öbür gün bakarsın like atarım. Beğendiğime like atarım.
Eyvallah.
Abi Mahsun bir saniye.
Eyvallah.
Mahsun dostum şu Naf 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 34 var ya, onu direkt sayfadan atıyorsun abi. Naf Naf Naf
Çıkar çıkar. Bu 600 kişinin arasından illaki boş çıkan çıkacak illaki yani.
atıyorsun abi, gelmesin sayfamıza bir daha. Biz dedik burada bak ne güzel muhabbet ediyoruz. Tekrardan bayramın mübarek olsun. Bize ya da bizi sevenlere, seni sevenlere demek istediğim bir şey varsa dinliyoruz.
Eyvallah. Ben dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle beni yanlış anlamayın. O konuya ben yani çok takıntılıyım yıllardır. Yani dönür döner dolaşır o kelimeyi söylerim arkadaşlar. Burada kesinlikle ben hiçbir zaman ne ayrım yaptım, ne birini attım, birini ne elbisesi için, ne inandığı inanç için, ne tuttuğu takım için, ne bileyim veyahut gittiği yol için kimseyi ne attım, ne kendimi tuttum, ne kendi ırkımı, ne kendi milletimi tutup başka millete, başka ırka attım. Herkesi kardeş bildim. Benim için önemli olan aynı Allah'a, daha doğrusu bir tane Allah var, aynı kitaba, aynı imana iman etmemiz. Bunun dışında öbür şeylere, dinlere de şeyim var, saygım var tabii ki sonsuz ama kardeş olarak herkesi can olarak bildim ben. Bunu söylerim. Tekrardan ben sana burada yorum yapmıştım. Sen görmedin herhalde. İki kere yaptım. Büyük ihtimal kalabalıktan görmedindir.
Yok.
Geçmiş olsun diyorum sana.
Görmedim abi.
Allah bir daha düşürmesin.
Teşekkür ediyorum.
Allah hiç kimseyi düşürmesin.
Amin.
Ben de girdim bir ara da ben girdi çıktı yaptım açığa.
Allah düşürmesin gerçekten. Şimdi Kaan sen de benim 2014'te buradan belki yanlış olabilir ama tam detaya girmeyeyim. 2014'te aslında üstü kapalı senin için ne yaptığımı biliyorsundur. Bilmiyorum, biliyor musun?
Bak disleştiğimiz dönem yanın müsait mi bu arada?
Tam olarak ben... Ya dur bakalım. Elif bir dakika durur musun kızım? Hadi geç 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 gelme.
Şimdi 2014'te seninle disleştiğimiz dönem Urfalı arkadaşlar, tabii o an tanımıyorum. Bir kız arkadaşın hesabını eklemiştiler. Senin bilmiyorum, o şimdi bilmiyorum. Hani ismi galiba Pınar mıydı?